Gel. Çıkardım kafamı.
Suratım dondu he. Suratım dondu benim arkadaş. Dur lan Suray çek beni be.
Ha.
Suray be.
Bitki çıktı deli.
Başı.
He? Kim bitki çıktı?
Evet çekeyim misin?
Sal bunu face'e. Face'e sal.
Çek beni be. Soksa Semet'e.
Hey, kapçı sen benim hey. Kim bitki çıktı İsmet mi deli?
Kalktım. Kaç be.
Aa. Ağzına hep senin ta.
Ay sığmaysın beni.
Kaç şuna. Dai be.
Suratım dondu he.
Hey dai.
Ha kimse gözlerini açma ama.
Ya dur deneyim ben.
Aç deli birden aç. Hiçbir şey olmuyor deli. Sen de şey tam biraz görsün dumanlık. Bir şey hiçbir şey.
Çok soğuk deli suratım.
Ya ya. De bak ye.
Suratımda kan kalmadı.
Çok çok su.
Suray. Çek sen hani sen çeksin be.
O deli iyi
Çektim ben.
Yerler çek seni tam zaten.
Mara çıkar.
Çocuğum.
O deli apro iyi bozuldu deli vallahi billahi.
Bravo kimse. Deli kulaklarım dondu.
Doğrumuş İsmet de doğrumuş. Benim de deli ama buzardı da vuramaz deli.
<laughs>
Gel buraya hadi kanka dur deli.
Sen taş sonra görsen seni.
Çek beni be.
Sen de deli kafası.
Bak ya adamlar. Bak kaç şuradan belki.
Çocuğum.
Bak hadi gel.
Bir. Hay bakalım hangimiz daha çok güzel.
Ben alamayız. Ara tabi kere var.
Suray gel yakına.
Hala hala görüyor.
Ara evet.
Bir. Koşu. Bir. Dur dur.
Ben daha ileride.
Ay bu ne kafa?
Hay bir. İki.
Saçı bir şey Saçı bir
Sen sokmuşsun.
Sor onları.
şuna çek. Ben biraz daha şey kafalı.
Ay be koşu mu yapalım?
Ay be Magda.
Koşu mu istiyorsun?
Evet.
Bir.
Senin poster
Senin lafını kakarım sikerim.
Gel getirsene bakayım. Çık onları. Ama kim bitki çıktı da deli temi.
Ama ben.
Gelme. Sen Neden bitki girdim da? Suray çek bizi. Deli kay amca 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 amca.
Ay İsmet ikimiz de deli.
Hadi be. 1, 3, 10.
İsmet şurayı telefon.
Hem çıkarken kafanı sarsalamayısın.
Ara uyusun be. Bence.
Deli. Ben Orhan manyak Orhan
Değil lan o deli ne de.
Hadi be.
Palavya.
1. Çek bir Suray. 1, 2, 3. Hadi.
Ya burnuma değil mi?
Yakayım burnumu.
Oo, sağır oldum be.
Ya ben sokmayın çocuğum bunlar amcıkları çekin.
Ananı sokayım. Çek ben çocuğum bundan.
Ha, ne oldu İsmet?
Durun.
Hem de soluğumu kaçırdım.
Kim daha dibe batırıyor?
Durun çocuğum bu adam.
Daha dibe batırır.
Oo, kulağım acıdı.
Dibe yapmış koşun.
İskele öyle.
Yani bile dibe değil. Bak.
Çocuk bütün belini soktu Orkan. Aa, sen nerede?
Taşasın artık kafayı.
Ay girelim şey basene.
Sunay. Sunay.
Basene girelim.
Aslan. Anam benim.
Gidelim bakalım basene be. Ay gidelim bakalım basene. Gir orada olabilir.
Kaçta kadar
Bilmişsin nerede.
Anami soske dada sine.
Sana versen.
Mi bak. Anami okurdu. Evet, telefonu alacağım.
Sezgin bak nerede?
Telefonu.
Yanam. Lela. Akaya duy brava.
O Surayka gila.
Slice basahava.
Şaşa atrisimiz var.
Amcım iyice.
Yaşa Surayka başa ale.
Aşıksın.
Aşıksın.
Arı hey!
Aa, çok bağırıyorsun be.
Ananı sikeyim.
Aa, ünlü tatarı sikerim.
Erkek.
Bak.
Tamam.
Hem bakalım dedi.
Çağır Fetr Küvet Kuzoni.
Param baba.
La di la di la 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 la
Ana kadın.
Evet.
la la la.